Sarte, Hayat Bektaş buyurun. Kim? Emine Elkadi'nin asistanısınız. Bir işiniz çıktı gelemiyorsunuz. Anladım. Not alıyorum hemen, merak etmeyin, ileteceğim. İyi günler. Hah Çağla Hanım.
Bırak şimdi beni.
Ama notunuz?
Bırak Lagoluga'yı, üçüncü kattan seni çağırıyorlar. Gonca Hanım'ı bul hemen, koş.
Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim?
Ol yavrum ol. Bu Murat Sarsılmaz maaşlarınızı aksatıyor mu siz? De bakayım bana.
Yok efendim, sağ olsun, tam zamanında ödüyor.
Hı, ödeyecek tabii. Görevi ödeyecek. Peki nasıl? Memnun musunuz? Sıkıyor mu sizi? Ama rahat olun. Allah aşkına açık konuş bak.
Memnunuz efendim, iyi insan. Siz Murat Bey'e mi gelmiştiniz? Haber verelim.
Yok yok. Ee, sürpriz olsun. Haber vermeyelim. Ee, siz bana şeyi söyleyin. Ee, hmm, Troll Hanım neredeydi acaba? Yeri neresi?
Troll?
Troll değil miydi? Hmm. Tavır, tofil, tovul, tubul, tubar.
Tuval Hanım olmasın?
He, öyle miydi ya? Ama bak emin misin? Tubar Hanım olmasın.
Tuval Hanım, ikinci katta. Kim diyelim?
Emine.
Emine Hanım, size eşlik edelim isterseniz.
Yok yok. Siz rahatınıza bakın, güzel güzel çalışın. Ben geze geze bulurum Tavır Hanım'ın yerini. Şimdi efendim, ben bir anneyim biliyorsunuz.
Yapın.
Aha.
Hatta bunu bilen az sayıda insandan birisiniz anladığım kadarıyla.
Benim kızımı müsteşar kızı zannediyorlarmış.
Ya ya, aha tabii. Kafası gitti ya. Tabii, e, bir tek ben biliyorum. <laughs> Canım benim.
<laughs> Canım benim. Tavır Hanımcığım.
Tuval baby, tuval.
Tamam. Ee, aramızda kalmak suretiyle size birkaç soru sormak istiyorum.
Sor tabii, dökül.
Bak dökülüyorum o zaman bir anne olarak ha.
Okey.
Bu Murat Bey nasıl bir insan? He? Benim kızı üzer mi?
Ay ben seni yerim. <laughs> Sen damadı soruşturmaya geldin mi? Tatlı kaçık.
Evet tatlım. Kaçtım geldim. Ne, hadi anlat bakalım. Yani iyi yönleri falan nedir mesela?
Okey şöyle, sinirli, inatçı, gıcık, insafsız, işkenceci biraz, eziyet sever, tersi pis, bazen ukala dediğim detik.
Ay resmen cehennem zebanesi gibi bir çocuk bu. Yani şimdi hani iyi yönleri buysa kötü yönleri ne ki Allah korusun ya.
Şöyle, iyi kalpli, cesur, yakışıklı, çalışkan, adaletli, vicdanlı, düşünceli, centilmen, sevdim mi tam sever.
<laughs> Vallahi kötü yönlerinin hastası oldum. <laughs>
Tatlım, bu dünyada bu özelliklerle hep ters tepersin. Anladın mı? İyi oldun mu hep kötülük çekersin. Üzülürsün, yorulursun. Anladın?
Hı. Ee, şimdi benim asıl sormak istediğim hani kızınız olsa verir misiniz Murat Bey'e? Hani
Şöyle söyleyeyim. Ben biraz daha genç olsaydım hayatın hiç şansı olmazdı. <laughs> Anladın mı? <laughs> Anladın mı?
anladım.
Oh, sorry baby. Hello. Ha, geldiniz mi? Tamam. Ben de beş dakikaya oradayım. Bye. Ee, benim gitmem lazım. <clears throat> Seni gördüğüme çok sevindim. Şeri.
Ay tamam. Asıl ben Şeri.
<laughs> Görüşürüz.